Gökyüzüne büyük renkli damlalar yağmaya başlamıştı o sabah. Ancak bu damlalar sıradan değildi. Her damla parıldıyor ve etrafa gizemli ışıklar saçıyordu. Minik kuşlar bu garip ve büyüleyici yağmurun ardında ne olduğunu öğrenmek için toplandı. "Bu sihirli yağmurun sırrını çözmek için harekete geçelim," demişlerdi. Tüm orman bu renkli yağmurun gizemini keşfetmek için büyük bir maceraya atıldı. Acaba yağmurun altında onları hangi sürprizler bekliyordu? Bir zamanlar yağmur ormanının derinliklerinde her gün yağmurlarla yıkanan yeşilin binbir tonuyla süslü bir vadi vardı. Bu vadinin üzerinde mavi bir gökyüzü uzanır, bulutlar hafifçe süzülürken gökyüzünü rengarenk kuşlar süslerdi. Vadinin en sevilen kuşu ise gökkuşağı gibi parlayan parlak tüylü bir muhabbet kuşuydu. Adı Gökkuşak'tı. Gökkuşak yağmurun başlamasını dört gözle beklerdi. Yağmur damlaları ormanın dev yapraklarına dokunup küçük melodiler çıkardığında o da şarkısını söylemeye başlardı. Gökkuşağın sesi yağmurun ritmiyle birleşir, ormandaki diğer kuşlar ve hayvanlar bu büyülü anın keyfini çıkarırdı. Bir gün yağmur başladığında gökkuşak diğer kuşlar gibi yükseklerde uçarken gökyüzünde yeni bir bulutun hızla büyüdüğünü fark etti. Bu bulut diğerlerinden farklıydı. Çünkü gri değil, koyu mor renkteydi ve hızla tüm gökyüzünü kaplamaya başladı. Rüzgar birden şiddetlendi. Ağaçlar eğilip bükülmeye başladı. Gökkuşak bu durumu hemen diğer kuşlara haber vermeliydi. Kuşlar hızla toplandı ve ormandaki büyük ağacın altında bir araya geldi. Yağmur hızını arttırmış, gökkuşağı tamamen kararmıştı. Gökkuşak, "Bu fırtına normal değil. Hep birlikte ormanı korumalıyız," dedi. Diğer kuşlar birbirlerine bakıp ne yapacaklarını bilmeden gökkuşağa kulak verdiler. Yani dinlediler.
Gökkuşak tüm kuşların güçlü ve hızlı kanatlarını kullanarak büyük yaprakları toplayıp yuvalarını korumalarını önerdi. Ardından gökyüzüne yükseldiler. Yağmura ve rüzgara karşı savaşarak büyük yaprakları topladılar. Ağaçların arasında bu yaprakları gerip doğal bir barınak oluşturdular. Diğer hayvanlar da bu korunaklı alana sığındılar. Yağmur saatlerce sürdü. Ama kuşlar ve hayvanlar bir arada oldukları için güven içindeydiler. Fırtına sonunda dindiğinde gökyüzü tekrar açıldı ve eski haline dönmüştü. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte gökkuşağı belirdi ve tam da gökkuşağın gökyüzünde süzüldüğü yerin üzerinden geçti. Ve gökkuşak dostlarına bakıp çok ama çok tatlı gülümsedi. "Birlikte olduğumuzda her fırtınanın üstesinden gelebiliriz arkadaşlar," dedi. O günden sonra yağmur ormanında ne zaman fırtına çıksa kuşlar ve diğer hayvanlar gökkuşağının liderliğinde bir araya gelir ve güvenle geçerlerdi bu sınavı. Gökkuşağı ise her yağmurdan sonra gökkuşağının parlak tüylerini yansıtmak için gökyüzünde belirlemeye devam etti.